Merhaba arkadaşlar, Yurdagül'ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar dolgulu modellerimin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelimiz ilk başta arkadaşlar birkaç tane farklı yapım yöntemi var. Fakat ben ilk önce motifini, daha sonra da yapraklarını hazırlayarak modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, zaman kaybetmeden modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde mekiğimi ipimi sardım. Alt ipiyle birleştirip ucunu yaktım arkadaşlar. Şimdi ipek ipimi bu şekilde ikiye katlıyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Tekrar modelimizin ikinci defa katlıyorum ipimi arkadaşlar. Tekrar buraya üç tek ilmek atıyorum. bir, iki, üç tek ilmek attım. Dolgu yapacağız arkadaşlar. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde oluyor. Buraya arkadaşlar iki defa alttan bu şekilde iki defa yaptığımızı bir defaya sayıyoruz arkadaşlar. Bir, iki defa üstten ikinci dolgumuz oldu. Bu şekilde buraya yirmi dört tane dolgu yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, bir son kez yirmi dört tane ilmek yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yirmi dört tane buraya dolgumuzu yaptık. Tekrar bu şekilde olan modelimi çeviriyorum düz tarafını. Modelimizin düz tarafı burası arkadaşlar. Buraya otuz iki otuz üç tane ilmek atıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi altı, sekiz ve otuz, otuz iki, otuz üç tane buraya ilmek attım. Sıkılaştırdım hafiften. Alt ipini çekiyorum. Evet arkadaşlar, ilk dolgumuzu bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi ikincisini arkadaşlar yapacağım. Alt ipini tekrar uzatıyorum. Katlıyorum buraya. İpim yukarıda kalmıştı. Aşağı iniyorum.
Tekrar bu kısmı arkadaşlar üç tane ilmek atıyoruz. bir, iki ve üç tane ilmek attım. Çeviriyorum tekrar. Aynı şekilde buraya arkadaşlar iki defa alttan bu şekilde, iki, iki defa üstten bu şekilde buraya yirmi dört tane dolgu yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane dolgumuzu yaptık arkadaşlar bu şekilde. Tekrar bu bu şekilde ters tarafı burası modelimizin, çeviriyorum. Şimdi buraya arkadaşlar otuz iki otuz üç tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. otuz tane ilmek attım. Sıkılaştırıyorum. iki ve son kez otuz üç tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyorum. Altı ipini çektim. İki tane dolgumuzu yapmış olduk arkadaşlar. Bundan üç tane daha yapıyorum. Aynı şekilde tekrar altı ipini ikiye katlıyorum. Yukarıdaydı ipimiz, yukarıda kalmış. Aşağı iniyorum bu şekilde. üç tek ilmek atıyorum. Tekrar ipimin üzerine arasını açmadan buraya arkadaşlar üç tek ilmek atıyorum. bir, iki, üç. Tekrar çeviriyorum. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde. Bu kısmı arkadaşlar yirmi dört tane ilmek atıyorum. yirmi dört tane dolgumuzu yaptık. Tekrar çeviriyorum modelimi. Düz tarafı burası arkadaşlar. Bu kısma otuz üç tane ilmek atıyoruz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ve otuz üç tane ilmek attım. Hafif sıkılaştırıp alt ipini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, üçüncüyü de bu şekilde yaptım. Aynı şekilde ipimizi yukarıda aşağı ineceğiz. Tekrar bundan arkadaşlar bu yapraklardan iki tane daha yapacağız. Ben iki tanesini yapayım arkadaşlar, çünkü birbirinin tekrarı olan yerler. İkisini de hazırlayayım, orta kısmı sarımıyla görüşelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş tane yaprağını hazırladık çiçeğimizin. Şimdi orta kısmının sarmasını yapacağız arkadaşlar. Ben renklerin dönüşümlü olarak arkadaşlar iki renk halinde hazırladım. Şöyle bir kırmızı, bir de arkadaşlar bu şekilde açık bir renk kullandım. Bunun şimdi kırmızının ortasına arkadaşlar bu renkle saracağım. Şöyle bir miktar arkadaşlar ipimde. Alt ipini koparmadım bu arada arkadaşlar. Yapraklarını yapacağım. İsterseniz bu aşamada koparıp yapraklarını yaptıktan sonra bu motifi birleştirebilirsiniz. Dediğim gibi birkaç tane farklı yöntemi var. Bu şekilde bir miktar ipimi uzun bıraktım. İlk önce karşılıklı, tekrar bu aradan geçiyorum karşılıklı bir şekilde. Ortasında açıklık kalmasın diye bu şekilde yapıyorum. Şimdi şu aradan geçiyorum. Tekrar buradan buraya getiriyorum. Birkaç defa arkadaşlar bu şekilde aralardan geçiş yapıyorum. Evet, şimdi normal şekilde sadece birkaç defa arkadaşlar arada geçiyorum, her zaman değil. Buradan alıyorum. Tekrar aşağı iniyorum bu şekilde. Yapraklarımızın arasından geçerek tekrar üste alıyorum ipimi. Tekrar aşağıda. Tekrar çeviriyorum. Şimdi çevire çevire yapraklarımızın üzerinden geçerek orta kısmını sarıyoruz. Göz kararı yapıyorum arkadaşlar orta kısmını sarmanı. Herhangi bir sayısı yoktur. Bu şekilde yapraklarımızın arasından geçirerekten sarma işlemini yapıyoruz.
Önce yaprak kısmını yaparak da arkadaşlar yapabilirsiniz. Sonra motifini yaparsınız. O şekilde de olabiliyor. Benim yaptığım gibi bu şekilde de önce motifini daha sonra yapraklarını da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sarıyorum. Bir miktar sardım. Ben aynı şekilde buradan alıyorum. Arkaya geçiriyorsunuz. Orta kısmına doğru hafif çekiştiriyorum arkadaşlar. Arkada ipim tekrar öne alıyorum. Tekrar bu şekilde arkaya çeviriyorum. Öne alıyorum. Tekrar arkaya. Bu şekilde çevirdim. Öne aldım. Tekrar arkaya, bu şekilde sarma işleminde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sardım orta kısmını. Şimdi burada ipimi koparacağım ve düğümleyeceğim arkadaşlar. Arkasını çeviriyorum. Önce şu şekilde iplerimi düğümleyeceğim. Daha sonra da ucunu yakacağım. İkiye de üç defa arkadaşlar buraya düğüm atıyorum. iki, son bir defa daha yapacağım. üç tane buraya düğüm attım. Buradaki iplerimi koparıyorum. Ucunu da yakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Arka kısmını çevirdim tekrar. Şimdiki yaprağını yapacağız. Yeşil ipimi alıyorum burada. Evet arkadaşlar, şimdi alt ipini bu şekilde ikiye katlıyorum. Yeşil ipimi bağlayacağım buraya. Tekrar yeşil ipimle yapraklarını yapacağız. Önce sap kısmı, daha sonra da arkadaşlar çiçeğimizin yaprakları yapılarak modelimiz tamamlanacak. Bu şekilde bu uzun ipi de arada yürütüyorum arkadaşlar bir tane. İki tane üstüne ilmek atacağım, sağlam olsun. Ondan sonra o ipimizi koparacağız. İki tane ilmek attım. Arasını açıyorum. Bu kısma ilmek atacağız arkadaşlar. Yaklaşık yirmi sekiz tane ben ilmek atıyorum. İsterseniz daha az ya da daha fazla atabilirsiniz. İki. Evet, şu fazlalık ipimi burada koparıyorum artık.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz tane bu kısma ilmek attım. Dediğim gibi uzun isteyen arkadaşlar bir iki tane daha atabilirler. Şimdi alt ipini uzatıyorum bu şekilde. Tekrar katlıyorum alt ipini. bir, iki tane ilmek attım. Arasını açıyorum. Tekrar buraya da arkadaşlar karışıklık olmasın diye aynı ilmek sayılarına yirmi sekiz tane de yaprak kısmını atıyorum. yirmi sekiz tane buraya ilmek atıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz tane ilmeğimi attım. Sıkılaştırdım. Alt ipini burada tekrar ikiye katlayacağım. İkiye katladım. Tekrar bu kısımda arkadaşlar yirmi dört tane ilmek atıyorum. Bu kısma yirmi dört ilmek atıyoruz. Sıkılaştırıyorum. Alt ipini çekiyorum. Evet, küçük bir halkamızı burada oluşturduk. Şimdi yaprağımızın alt kısmını yapıyorum. Tekrar alt ilmek. bir, üç, dört, beş, altı tane, on tane pırpır yapıyorum. Her pırpırımızın arasına bir tane de ilmek atıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on tane buraya pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi sekiz tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmek attım. Sıkılaştırıyorum. Alt ipini çekiyoruz. Evet, yaprağımızı bu şekilde yaprağımızı arkadaşlar hazırladık.
Evet. Çiçeğimizin yaprağı bu şekilde. Tekrar orta kısmına küçük bir halka ekleyeceğim arkadaşlar. Burada altı ipini tekrar ikiye katlıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. on tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir pırpır. Tekrar on tane ilmek atıyorum. iki. Sıkılaştırdım. Altı ipini çekiyoruz. Evet. Şimdi yaprağımızın ikincisini arkadaşlar yapıyorum. Altı ipini tekrar katladım burada. bir, iki tane ilmek atıyorum aynı şekilde. Arasını açtım. Bu kısma sekiz ilmek, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmek attım. Tekrar arkadaşlar burada yapacağımız şöyle bir, buraya on tane pırpır yapıyorum. Her pırpırımızın arasına da bir tane ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane pırpır yaptım. Tekrar altı ilmek, iki, dört, altı ilmek yaptım. Sıkılaştırıyorum. Hafif sıkılaştırdım arkadaşlar. Şimdi küçük halkasını oluşturacağım. Altı ipini tekrar katladım burada. bir, iki ilmek attım. Çeviriyorum. yirmi dört ilmek atıyoruz. on dört, on altı, on, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört ilmek attım. Sıkılaştırdım. Altı ipini çekiyorum. Küçük halkamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu kısma yirmi sekiz tane ilmek atacağım. yirmi sekiz tane arkadaşlar ilmeğimizi atıyoruz. iki, üç, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz tane ilmeğimizi attık, sıkılaştırdım. Altı ipini çekiyoruz. Evet, yapraklarımızı arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk. Şimdi üst kısmı, sap kısmını yaparak modelimi tamamlayacağım. Şimdi tekrar bu kısmı arkadaşlar yirmi sekiz tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ilmek attım, sıkılaştırdım. En son altı ipini de arkadaşlar çekiyorum bu şekilde. Sıkılaştıracağım. Altı ipin üzerine burada iki tane, üç tane ilmek atıyorum. bir, iki ve üç defa ilmek attım arkadaşlar. Burada arkasını çevirdim. İplerimden kurtuluyorum bu şekilde. Uçlarını yaktım. Modelimizi hazırladık arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kalıp gibi duruyor. Gayet güzel bir model arkadaşlar. Bu şekilde farklı renklerde, iki renkte hazırladım. Şöyle arkadaşlar modelimiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.